Arkadaşlar, WordPress Ailesi kanalına hoş geldiniz. Ben WordPress ailesinden Mehmet. Bugün size web sitemize nasıl ücretsiz bir sertifika alacağımızı anlatacağım. Bunun için arkadaşlar birçok web sitesi var ama biz bugün videomuzda kullanacağımız, bugünkü konumuzda kullanacağımız web sitesi ZeroSSL web sitesi. Google'a bunu yazınca karşımıza çıkan ilk siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir panel bizi karşılıyor. Site İngilizce, dilerseniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Burada öncelikle bu siteye kayıt oluşturacaksınız. Ben daha önce kayıt oluşturduğum için direkt login'e bastım. Kayıt oluşturduktan sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar aşağıda bulunan New Certificate butonuna basıyoruz ve burada bize hangi alan adına ücretsiz bir şekilde sertifika oluşturacağını size soruyor. Ben kahramaniletişim.com adresine web sitemizi oluşturacağım için buraya bunu yazdım. Unutmayalım, kesinlikle başında HTTP veya S'li olmayacak, saf haliyle olacak ve burada doğru olduğunu zaten bize gösteriyor. Ardından Next Step deyip devam ediyoruz. Burada bize sertifikanın 90 gün veya 1 yıl olduğunu soruyor. 1 yılı seçersiniz arkadaşlar. Bu ücretli pro sürümünde. O yüzden biz 90 günü seçiyoruz. 90 gün bittikten sonra sertifikamızın nasıl güncelleyeceğini de sizlere anlatacağım. Tekrardan Next Step deyip devam ediyoruz. Ardından bize otomatik olarak bir sertifika oluşturacağını söylüyor. Next Step basıyoruz ve burada biz free alanı seçmiştik zaten. Tekrardan Next Step deyip şu an SSL sertifikasının domain'e nasıl bağladığını ekranında bize verecek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an için sertifikamızın oluşturduğunu söylüyor ve domaininizi doğrulamanız gerektiğini söylüyor. Ve bu domaini doğrulamanın 3 tane yolu var. Mail ile arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi DNS kayıtlarıyla ve HTTP'ye bir dosya upload ederek, yani dosyayı oraya yükleyerek oluşturacağını söylüyor. Ben üçüncüyü seçeceğim arkadaşlar, daha kolay olduğu için. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bize birinci husus ilk önce download out file, bu dosyayı indirin diyor. Bu dosyayı indirdik ve ardından diyor ki serverınıza gidin ve serverınızda HTTP'nin olduğu bölümde bu dosyaları yükleyin diyor. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İlk önce cPanel'e gitmeniz gerekiyor. Ben GoDaddy firmasını kullandığım için GoDaddy'den cPanel'e gideceğim. GoDaddy kullanan arkadaşlara daha kolaylık olsun diye gösteriyorum. Sağ bölmeden ürünlerimize tıkladık ve buradan web hosting bölümünden yönete tıkladık arkadaşlar. Açılan ekranda cPanel yöneticisine tıklıyoruz ve bize burada karşımıza gelecek ekranda dosya yöneticisine tıkladık ve ardından arkadaşlar burayı iyi dinleyin. Sağ sol tarafta bulunan public HTML'in içine, yani bu bölgeye bir klasör oluşturuyoruz. Bu klasörün ismine sitemizde bulunan ilk önce şurasını şöyle kopyaladık.
Ve bu isimde bir klasör oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz klasör sol tarafa geldi. Nokta well known diye. Buna tıkladık arkadaşlar. Tekrar bunun içine bir klasör daha oluşturuyoruz. O da şurada yazıyor. Ve slashlar kesinlikle almayın ve Türkçe'ye çevirecek arkadaşlar da İngilizce olarak dosyayı kesinlikle kopyalayacaklar. Oluşturacaklar arkadaşlar. Çok önemli bir husus bu. Ve bunu da oluşturduktan sonra Create New Folder diyoruz. Şu an bu dosyanın içine giriyoruz. Dosyamız şu an boş. Buraya biraz önce indirdiğimiz, birinci sekmede indirdiğimiz bu dosyayı upload ediyoruz. Yani içine yüklüyoruz. Yükle butonuna basıp dosya seçten arkadaşlar indirilenlere geliyoruz ve burada dosyamızı bu şekilde yüklemiş olduk. Bu ekrandan çıkabilirsiniz. Teyit amaçlı bakalım dosyamıza yüklenmiş mi? Well Known'a geldik. Bunun içine tıkladık. Evet, dosyamız şu an yüklenmiş. Sitemize tekrardan geliyoruz. Next step diyoruz arkadaşlar. Ve doğrulamamızı söylüyor. Doğruladık. Şimdi o dosyayı bulacak. Evet, bize domainin doğrulandığını şu an söylüyor arkadaşlar. Biraz sonra bize sertifikamızı indirmemizi söyleyecek ve bu sertifikayı indireceğiz. Evet, ne diyor arkadaşlar? Sertifikanız şu an hazır, başarılı bir şekilde. Download sertifika zip olarak bunu indirmiş oluyoruz. Evet, indirdik arkadaşlar. Bunu yine indirilenler bölümünden de bu dosyaya ulaşabilirsiniz. Şimdi burada yapmamız gereken, bakın bize 3 tane dosya verdi. Bundle CRT, sertifika CRT kodu yani. Yine private key dediğimiz özel anahtarı verdi. Bunların hepsini cPanel'imize tekrardan geri geliyoruz. En başa arkadaşlar. Burada SSL /TLS sekmesine giriyoruz. Ardından en altta bulunan SSL sitelerini yönetine tıklıyoruz. Karşımıza çıkacak bu alanda etki alanı oluştur bölümüne domain adresini seçiyorsunuz. Sertifika CRT dediği arkadaşlar şurasını, şu sertifika CRT'yi Ctrl A yapıp kopyala ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın hata vermedi. Hata olan arkadaşlar burada zaten kırmızı buton çıkar. Ardından arkadaşlar bundle'ı da şu an ne yapıyoruz? Kopyalıyoruz. Bunu da hemen en aşağıda bulunan yere yapıştırıyoruz. En son özel anahtarımız kalıyor. Özel anahtarımızın içine tıklıyoruz. Bunu da Ctrl A yapıp kopyalıyoruz ve ardından anahtar key'ine tıklıyoruz. Sertifika yükleye bastıktan sonra sertifikamız hazır oluyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yeşil butonlar geldi. Sertifikayı verdi. 90 gün boyunca ücretsiz olarak kullanabileceğimizi söyledi. Tekrardan sitemize geliyoruz ve burada next step diyoruz. Bakalım doğru olup olmadığını change'liyoruz.
Evet, şu an sertifikanın yüklendiğini bize söylüyor. Tekrardan Start Now demiyoruz. Burada yeni bir sertifika oluşturmaya gerek yok. Bakalım oldu mu arkadaşlar sitemize. Şu an sitemiz güvenli değil gördüğünüz gibi. Sitemizin güvenli olup olmadığını şimdi buradan admin panelinden çıkış yapacağız arkadaşlar. Çıkış yapmadan önce şu an güvenli değil. Eklentiler bölümüne geliyoruz. Burada işimizi kolaylaştıracak bir SSL eklentisi ekliyoruz. Buraya SSL yazıp karşımıza çıkan Real Simple SSL eklentisini yüklüyoruz arkadaşlar. Bu eklenti evet yüklendi. Etkinleştir dediğimizde evet karşımıza bir uyarı çıktı. Diyor ki HTTPS etkinleştirmek istiyor musunuz? Devam et dediğimizde arkadaşlar. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi bizi hemen tekrardan panele attı. Biz buradan girişimizi yapıyoruz ve sitemiz gördüğünüz gibi SSL sertifikası yüklenmiş oluyor. Tekrardan şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bağlantı güvenli, SSL sertifikası yüklenmiş oldu. Arkadaşlar 90 gün boyunca kullandıktan sonra size son 15-20 gün mailinize sertifika süresi biteceğini söyleyecek. Ve buradan sitemize geliyoruz tekrardan sertifika aldığımız sitemize. Burada arkadaşlar zaten sertifikanın hangi durumlarda olduğunu size gösteriyor. Sol tarafta sertifika bölümüne giriş yapıyoruz. Ve burada aldığımız sertifikalar belli. Tekrardan yüklemek istiyorsak eğer aynı dosyaları upload ederek bir 90 gün daha aynı şekilde hep 90 gün 90 gün daha uzatabiliyoruz arkadaşlar. Yine bu bölgeden. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur sizlere. Soruları olan olursa yorumlar bölümüne yazınız. Videoyu paylaşırsanız çok sevinirim.